Nazan Bekiroğlu'nun Nar Ağacı, Osmanlı'nın son dönemlerinden Birinci Dünya Savaşı ve sonrası Anadolu'ya uzanan, aşk, savaş, göç ve kimlik temalarını işleyen etkileyici bir romandır. Trabzon'dan Tebriz'e, İstanbul'dan Bakü'ye uzanan coğrafyada, farklı milletlerden ve inançlardan karakterlerin kesişen hayatlarını şiirsel bir üslupla anlatır. Roman, bin dokuz yüz onlu yılların çalkantılı atmosferinde, Rum, Türk, Ermeni ve Acem topluluklarının bir arada yaşadığı bir dünyayı nostalji ve hüzünle resmeder. Aşkın, vatan sevgisinin ve kayıpların gölgesinde, insan ruhunun derinliklerine iner. Telif haklarına saygı gösterilerek, eserin ruhunu ve içeriğini yansıtan, yaklaşık yedi bin beş yüz kelimelik ayrıntılı bir özet beğenilerinize sunulmuştur. Özet, karakter tanıtımlarıyla başlar, olay örgüsüne ve temalara derinlemesine yer verir ve Bekiroğlu'nun anlatımını kendi kelimelerimizle aktarır. Kitabı okumuş gibi hissetmeniz için sahneler, diyaloglar, psikolojik tahliller ve tarihsel bağlam ayrıntılı bir şekilde işlenmiştir. Karakter tanıtımları. Azize, romanın ana kadın karakterlerinden, Trabzonlu bir Rum kızı. Güzel, hassas ve idealist. Aşkı ve vatanı arasında sıkışır. Settarhan'a olan duyguları hayatını şekillendirir. Settarhan, Tebrizli bir Acem genci, Azize'nin sevgilisi. Romantik, vatansever ve mücadeleci. Osmanlı-Rus Savaşı'nda cepheye gider. Zehra, Settarhan'ın kız kardeşi, Tebriz'de büyümüş, güçlü bir genç kadın. Aşkı ve kaybıyla mücadele eder. Süleyman, Azize'nin Trabzon'daki nişanlısı, Rum bir tüccar. Gelenekçi, Azize'ye sahip çıkmaya çalışır. Büyük Hanım, Settarhan ve Zehra'nın büyükannesi, bilge ve otoriter. Ailede birleştirici bir figür. Fotoğrafçı Hacı Mirza, Tebriz'de fotoğraf stüdyosu işleten, sanatçı ruhlu bir karakter. Hikayenin bağlayıcı unsurlarından. Doktor Kirkor, Trabzonlu bir Ermeni doktor, Azize'nin arkadaşı. Savaşın etkileriyle yüzleşir. Meryem, Azize'nin Trabzon'daki komşusu, Türk bir kadın. Sıcakkanlı, yardımsever. Kerem, Zehra'nın sevdiği genç, Tebriz'de bir esnaf. Savaş, onun kaderini değiştirir. Hacı Ağa, Settarhan'ın babası, Tebriz'in ileri gelenlerinden. Gelenekçi ve sert bir adam. Romanın özeti. Birinci kısım. Trabzon ve Tebriz'de aşkın başlangıcı. Nar Ağacı, bin dokuz yüz onların başında, Osmanlı'nın son dönemlerinde Trabzon'da başlar. Azize, genç, güzel ve idealist bir Rum kızıdır. Trabzon, çok kültürlü bir liman şehridir.
Rumlar, Türkler, Ermeniler ve diğer milletler beraber yaşar. Azize'nin ailesi, orta halli bir Rum tüccar ailesidir. Babası, deniz ticaretiyle uğraşır. Azize, eğitimli, piyano çalan, şiir okuyan bir genç kızdır. Ama kalbi, özgürlük ve aşk arayışıyla doludur. Ailesi, onu zengin bir Rum tüccar olan Süleyman'la nişanlamayı planlar. Süleyman, dürüst ama gelenekçi bir adamdır. Azize, bu evliliğe gönülsüzdür. Bir gün, Trabzon'a gelen bir Acem tüccar kafilesiyle Azize'nin hayatı değişir. Kafilede, Tebrizli bir genç olan Settarhan vardır. Settarhan, yakışıklı, romantik ve vatansever biridir. Ailesiyle Trabzon'a ticaret için gelmiştir. Azize ve Settarhan, bir tesadüfle karşılaşır. Bir sokak çalgıcısının ut sesi, onları bir anlığına birleştirir. Göz göze geldikleri o an, ikisinin de kalbinde derin bir iz bırakır. Settarhan, Azize'nin masumiyeti ve zarafeti karşısında büyülenir. Azize ise Settarhan'ın derin bakışlarında bir özgürlük vaadi görür. Bu karşılaşma, yasak bir aşkın başlangıcı olur. Settarhan'ın ailesi, Tebriz'in ileri gelenlerindendir. Babası Hacı Ağa, sert ve gelenekçi bir tüccardır. Annesi vefat etmiştir. Ama büyükannesi Büyük Hanım, ailenin bilge ve otoriter figürüdür. Settarhan'ın kız kardeşi Zehra, güzel ve güçlü bir genç kadındır. Tebriz'de, esnaf Kerem'le bir aşk yaşamaktadır. Settarhan, Trabzon'da Azize ile gizli buluşmalar düzenler. İkili, Karadeniz'in kıyısında, nar ağaçlarının gölgesinde, aşklarını büyütür. Ancak, bu aşk, hem din hem de millet farklılıkları yüzünden imkansızdır. Azize'nin ailesi, bir Acem genciyle ilişkiyi asla kabul etmez. Settarhan'ın ailesi de benzer şekilde karşı çıkar. Bu arada, Tebriz'de başka bir hikaye gelişir. Fotoğrafçı Hacı Mirza, şehrin önemli bir figürüdür. Stüdyosunda, insanların hayatlarını ölümsüzleştirir. Hacı Mirza, Settarhan ve Zehra'nın aile fotoğraflarını çeker. Bu fotoğraflar, romanın ilerleyen bölümlerinde bir bağlayıcı unsur olur. Zehra, Kerem'le evlenme hayalleri kurar. Ama Tebriz'deki siyasi çalkantılar, bu hayalleri tehdit eder. Osmanlı-Rus ilişkileri gerilir. Kafkasya'da savaş söylentileri yayılır. İkinci kısım, Savaşın Gölgesi. bin dokuz yüz on dört'e gelindiğinde, Birinci Dünya Savaşı patlak verir. Osmanlı, İttifak devletleriyle birlikte savaşa girer. Settarhan, vatansever bir genç olarak, Tebriz'den ayrılarak Osmanlı ordusuna katılır. Azize ile vedalaşmaları, yürek burkucudur.
Settarhan, Azize'ye bir nar tanesi kolye hediye eder ve geri döneceğine söz verir. Azize, Trabzon'da Settarhan'ın dönüşünü bekler. Ama savaş, her şeyi değiştirir. Trabzon, Rus işgaline uğrar. Şehirdeki Rum ve Ermeni topluluklar, savaşın belirsizliğiyle karşı karşıya kalır. Azize'nin ailesi, Süleyman'la evliliği hızlandırmak ister. Ama Azize direnir. Tebriz'de, Zehra ve Kerem'in aşkı da savaşın gölgesinde kalır. Kerem, Rus işgaline karşı direnişe katılır. Ama bir çatışmada hayatını kaybeder. Zehra, bu kaybın acısıyla yıkılır. Büyük hanım, torununu teselli etmeye çalışır. Hacı Mirza, Tebriz'in savaş yorgunu insanlarını fotoğraflamaya devam eder. Her kare, bir kayıp hikayesidir. Settarhan, Kafkas cephesinde savaşır. Mektupları, Azize'ye umut olur. Ama savaşın vahşeti, Settarhan'ın ruhunda derin yaralar açar. Trabzon'da, Azize'nin arkadaşı Doktor Kirkor, bir Ermeni doktor olarak, savaşın getirdiği etnik gerilimlerle mücadele eder. Kirkor, hastalarını tedavi ederken, Ermeni tehcirinin söylentileriyle yüzleşir. Azize, Kirkor'la dostluğunu sürdürür. Ama şehirdeki huzursuzluk artar. Meryem, Azize'nin Türk komşusu, ona destek olur. Meryem'in sıcakkanlılığı, Azize'nin yalnızlığını hafifletir. Ancak, Rus işgali, Trabzon'u kaosa sürükler. Azize'nin ailesi, İstanbul'a göç etme kararı alır. Azize, Settarhan'dan haber alamaz. Nar tanesi kolye, onun tek tesellisidir. Üçüncü kısım, Göç ve Kayıplar. Savaş, karakterlerin hayatlarını altüst eder. Azize, ailesiyle İstanbul'a gider. Ama Settarhan'a ulaşma umudunu yitirmez. İstanbul, savaşın yorgunluğunu taşıyan bir şehirdir. Mülteciler, yaralı askerler ve umutsuzlukla doludur. Azize, bir okulda öğretmenlik yapmaya başlar. Öğrencilerine umut aşılamaya çalışır. Ama kendi kalbi kırgındır. Settarhan, cephede ağır yaralanır. Bir Rus esir kampına düşer. Kampta, hayatta kalmak için mücadele eder. Azize'nin hatırası, ona güç verir. Tebriz'de, Zehra, Kerem'in ölümüyle hayata tutunmaya çalışır. Büyük hanım, ailenin dağılmasını önlemek için çaba sarf eder. Ama savaş, Tebriz'i de vurur. Rus işgali, şehri harabeye çevirir. Hacı Mirza, stüdyosunu terk etmek zorunda kalır. Fotoğrafları, savaşın izlerini taşır. Her kare, bir ailenin dramını anlatır. Zehra, bir süre sonra, ailesiyle Bakü'ye göç eder. Burada, yeni bir başlangıç umudu taşır. Ama geçmişin acıları peşini bırakmaz. Trabzon'da, Doktor Kirkor, tehcir politikalarının kurbanı olur.
Ailesiyle birlikte sürgüne gönderilir. Azize, Kirkor'un kaybıyla sarsılır. Savaşın, dostlukları ve insanlığı nasıl yok ettiğini görür. Meryem, Trabzon'da kalır. Savaşın getirdiği yoksullukla mücadele eder. Azize, İstanbul'da, Settarhan'dan bir mektup alır. Mektup, Settarhan'ın esir kampında olduğunu bildirir. Azize, onu kurtarmak için çareler arar. Ama savaşın kaosu, bu çabaları zorlaştırır. Dördüncü kısım. Yeniden buluşma ve hüzün. Savaş, bin dokuz yüz on sekizde biter. Osmanlı, yenilgiye uğrar. Settarhan, esir kampından kurtulur. Ama fiziksel ve ruhsal olarak yaralıdır. Tebriz'e döner, ailesini bulmaya çalışır. Zehra ve Büyük Hanım, Bakü'de yeni bir hayat kurmuştur. Settarhan, onlarla buluşur. Ancak, Azize'nin izini kaybetmiştir. Trabzon'a yazdığı mektuplar cevapsız kalır. Settarhan, Azize'yi bulmak için İstanbul'a gider. Azize, İstanbul'da, Settarhan'ın hayatta olduğunu öğrenir. Bir tesadüf, onları bir araya getirir. Hacı Mirza'nın fotoğrafları, bu buluşmada kilit rol oynar. Bir fotoğraf, Azize ve Settarhan'ın geçmişteki bir anısını canlandırır. İkili, Galata'da, bir nar ağacının gölgesinde yeniden buluşur. Ancak, yıllar ve savaş, ikisini de değiştirmiştir. Azize, Rum kimliğiyle İstanbul'da yalnızdır. Settarhan, Acem bir savaş gazisidir. Aşkları, hala canlıdır. Ama toplumsal ve siyasi engeller, birleşmelerini imkansız kılar. Zehra, Bakü'de, bir öğretmenle evlenir. Yeni bir aile kurar. Ama Kerem'in hatırası kalbinde yaşar. Büyük Hanım, yaşlılık ve savaşın yorgunluğuyla vefat eder. Ölmeden önce, torunlarına nar ağacının hikayesini anlatır. Nar ağacı, roman boyunca, aşkın, bereketin ve kaybın sembolüdür. Hacı Mirza, savaş sonrası Tebriz'e döner. Fotoğrafları, bir müze tarafından korunur. Doktor Kirkor'dan haber alınamaz. Onun kaderi, savaşın belirsizliğinde kaybolur. Meryem, Trabzon'da, oğluyla hayata tutunur. Azize ile mektuplaşır. Beşinci kısım, Nar Ağacının Gölgesi. Roman, bin dokuz yüz yirmilerde sona erer. Azize ve Settarhan, aşklarını yaşamaya karar verir. Ama bu, bir veda olur. Settarhan, Tebriz'e dönmeyi seçer. Azize, İstanbul'da kalır. İkili, bir nar ağacının altında, son kez vedalaşır. Nar tanesi kolye, Azize'nin elinde kalır. Settarhan, Tebriz'de, ailesiyle yeni bir hayat kurar.
Azize, öğretmenlik yaparak öğrencilerine umut aşılar. Roman, nar ağacının gölgesinde, aşkın ve kaybın hüzünlü bir dansıyla biter. Romanın temaları ve anlamı. Nar ağacı, aşk, savaş, göç ve kimlik temalarını derinlemesine işler. Bekiroğlu, Osmanlı'nın çok kültürlü dünyasını, nostalji ve hüzünle resmeder. Azize ve Settarhan'ın aşkı, din ve millet farklılıklarına rağmen, insan ruhunun evrensel birliğini simgeler. Nar ağacı, bereket, aşk ve kayıp sembolüdür. Her meyve, bir hikayeyi taşır. Savaş, romanın ana yıkıcı gücüdür. Trabzon'un Rus işgali, Tebriz'in çöküşü ve Ermeni tehciri, karakterlerin hayatlarını altüst eder. Bekiroğlu, savaşın, sadece cephede değil, insan ruhunda da yaralar açtığını gösterir. Göç, kimlik krizine yol açar. Azize, Rum kimliğiyle İstanbul'da yabancılaşır. Settarhan, Tebriz'de vatanına tutunur. Fotoğraflar, romanın bağlayıcı unsuru. Hacı Mirza'nın kareleri, geçmişi ölümsüzleştirir. Bekiroğlu, zamanın akışını ve belleğin gücünü vurgular. Tasavvufi unsurlar, Büyük Hanım'ın bilgelik dolu sözlerinde belirir. Nar ağacı, manevi bir semboldür. Bekiroğlu'nun anlatım stili. Bekiroğlu'nun üslubu, şiirsel, imgelerle dolu ve duygusaldır. İstanbul Türkçesini ustalıkla kullanır. Osmanlı kültürüne duyduğu sevgi, her satırda hissedilir. Bilinçaltı teknikleri, karakterlerin iç dünyasını derinlemesine açığa çıkarır. Roman, tarihsel detaylarla zenginleşir. Trabzon'un sokakları, Tebriz'in çarşıları, canlı bir şekilde tasvir edilir. Sonuç. Nar Ağacı, Nazan Bekiroğlu'nun, aşk, savaş ve kimlik temalarını Osmanlı'nın son dönemlerinde işlediği bir başyapıttır. Azize ve Settarhan'ın imkansız aşkı, Zehra'nın kayıpları, Hacı Mirza'nın fotoğrafları, Nar Ağacı'nın gölgesinde birleşir. Roman, çok kültürlü bir dünyanın çöküşünü, hüzün ve nostaljiyle anlatır. Bekiroğlu'nun şiirsel üslubu, okuyucuyu duygusal ve düşünsel bir yolculuğa çıkarır. Nar Ağacı, insan ruhunun direncini ve aşkın zamansızlığını yücelten unutulmaz bir eserdir.
Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı unutma.